Gördüğü kişiler belliydi, sayısı azdı, konuştuğu kişilerin sayısı azdı. Hani o McLuhan olması lazım. Doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum da o dünya evrensel bir köydür diyor ya.
Hmm.
Şimdi bugün tam olarak öyle. Bugün mesela on dört yaşındaki bir çocuk internet üzerinden işte diyelim Hollanda'da yaşayan bir gençle arkadaşlık kurabiliyor, konuşabiliyor. Onun hayata bakışını öğreniyor, yetiştiği ortamı, geleneği, kültürü öğreniyor. Şimdi bu şekilde böyle karman çorman bir şey var bir çocuğun zihninde. Şimdi burada din konusundan konuşacak olursak yapılması gereken ne? Bu, bunun konuşulması lazım. Bir şekilde o çocuğa senin hitap edebilmen lazım. Hani ben şeyleri hiç sevmem. Böyle bizim İslamcı mahallede de bazen bu söylemler oluyor yani var ya, başörtüsü mücadelesini kazandık, başörtüsünü kaybettik gibi. Yani siz kaybettiniz kaybedildiyse. Yani senin yetiştirdiğin nesil bu. Burada bunu suçlayarak bir yere varamazsın. Ben şunu gördüm. Şimdi mesela bu Twitter'da çok döner. İşte şu, o oluyor, bu oluyor, görülüyor. İşte kız başını açıyor, öteki namazı bırakıyor. Bunların hepsi kolpa. Tamam mı? Yani hikaye, hiç öyle bir şey yok. Mesela TikTok üzerinden bir tane, hangi ülke unuttum, bir ülkedeki sevdiği kadınlar var, takip ettiği. Onlar gibi olmak istediği için kapanan kızlar da var mesela. Ama şimdi bir kız kapandığında tutup duyurmuyor ki.
Evet.
Veya eski halim yeni halim diye paylaşmadığı için bunlar az görülüyor.
Evet.